Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün rastgele deste butonu oynayacağız. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Bu bir ay içinde beleş dört tane evrim veriyorlar. Bu evrimler için bir taş bile kazanmanıza gerek yok. Oyuna girip alın yeter. Ana menüde şöyle köşede olacaklar. Her hafta geliyor. Mesela ilk hafta büyücü. Aldım ben. Neyse bugün yine Ozan'la oynayacağız. Oha yirmi tane. Oha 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 ne oluyor ne oluyor? Bayağı bir mesaj var kısacası. Bakayım. Elektrik. Arkadaşlar verilecek evrimleri de söyleyeyim. Zaten çoğu kişi biliyor. Neredeyse tamamınız biliyordur da. Hadi bilmeyen yüzde birlikte benden görmüş olsun. Zaten beni izleyenler de biliyordur. Beni izleyen yok ki. Ya boş verin siz. İlk önce bir büyücü, iki okçu, üç Tesla, dört elektro ejder. Bu dört evrimi beleşe veriyorlar. Ama her biri bir haftada. Büyücünün haftasındayız şu an. Haftaya da okçuları verecekler işte. Neyse hadi at. Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Arkadaşlar ben çok bereketli bir insanımdır. Benimle bir iş yaparsanız çok güzel şeyler kazanırsınız. <laughs> Elektro devne ya. Evet, elektro dev arkası Valkür. Adam şaşırdı. Adam şoka girdi. Dur dur. Dur, emojilerden çık. Lan bize bile aynı kartlar denk gelmiş. O mızrakları vurmuyor bu. Lan bende de zehir var. Neyse sırf göstermek için zehrimi harcamam. Ha, onda elektro var. Zaten aynı olması mümkün değil. Hadi burada bir zehir harcanır ya. Zaten o elektronun canı yarıya inmiş. O kule çok sağlam vurdu. O bir de elektro dev bize döndü. Allah bu maç bizde mi onunla mı hiç bilmiyorum da şu an önde olduğumuz çok bariz. Şu an ne ara çevirdin diyordur büyük ihtimal. Ya da bana sövüyordur. İkisinden biri. Tamam ben burayı destekledim. Şimdi biraz da diğer oğlum çok vuruyorlar. Has.
Arkadaşlar ne tarafla oynayacağımızı çok kararsız kaldım. Bu taraftan şu an ne kadar az hasar yedik ya. Neyse oğlum biz kat katını vurduk. Ben daha buna mı üzülüyorum ya. Oo, torpilcisi varmış. Ama bize işlemez hocam. Kara Prens vur artık. Hadi de oğlum de. Aa, kuleyi aldı. Kara Prensim kuleyi aldı. Tazı ne alaka lan? Neyse bari yedi iksire yedi iksir. Ucuza savunma yapmak kötüdür. Oğlum o tazı gelene kadar zaten maç biter. Önüne bir şey atar mı? Aa, atarmış. Neyse bari çok hızlı atmayalım. Elektro ölene kadar bu hava kartlarının hepsi gebertsin onları. Oğlum tazıdan hasar yememek için yaptığım şeylere bak. Buna rağmen bayağı bir hasar yedim. Hadi hadi lav köpeciklerini vuraydım bari. Ama çok feci geliyor. İnternetim gitse vallahi geberir. Oo, ne ara tazıyı çevirdin lan. Gerçi ben de aynısını elektro devle yapmıştım. Tazı biraz daha yaklaştı, kart atacağım da. Neyse tazı yaklaştı artık. Aralıklı olarak kartlarımı bırakayım. Hatta bir zehir de sallayayım o zaman. Bu, hocam sana on saniyede bu kuleyi vermem. İlk maç bende hocam. İlk maç net bende. Neyse bari iyi oyundu. Aynen iyi oyundu kardeşim. Teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar ikinci maça geçelim hemen. Hadi hadi hızlı hızlı. İskelet Kral partilerinin en canlı cansızı. O ne lan? Beynim yandı. Evet arkadaşlar bugün ne, Supercell'i sövmeden nasıl bir gün geçirilir onu size göstereceğim. Tabii önce ben yapmayı öğrenirsem. Lan X yayı roket geldi. Ben X yayını asla becerebilen bir insan değilim. X yayı destesini daha önce hiç oynamadım. Hiç X yayı yeteneğim bile yok. Neyse bari bol şans diyelim. Aa, arkadaşlar cenazeme gelin lütfen. Ya bari okçu bölelim. Allah kahretsin ya. İyi en azından okçuların ikisi de aynı yöne gitmiyor. Şimdi fark ettim arkadaşlar. Destede üç tane büyü var lan. Biz de or neyse bak tam bura roketlik alan. Hadi önüne de bir şey tıkıştır ya. Şimdi alev topuyla yetineceğiz artık.
Oo. Ondan kaçmış olma ya. Hayır. Şu attığım roketten pişmanım ya. Arkadaşlar çok proje oynuyorum ben değil mi? Çok proyum ben ya. Çok sinirim bozuldu. X'e diksek ne olacak? Peki. Acaba X'e bekliyor mudur lan? Diyecektim, iskelet kralı var. Biz Valkür desteği yatamayız. Hocam sen bir öl ya. Oho, çok iyi. Ama X'yi gene geberdi. X'yi sen kuleye vurman. İskelet kral. Hayır, çok geç. Aa. İskelet kralı çarpma atmışım gibi yön değiştirdi lan. Şu an benim işime gelir. Heh. Tamamdır. Hevesimiz gitti. Hevesimiz kursağımızda kaldı. O Valkür'ün... Ha doğru, Valkür'ü vardı. Onun atmadığı kart var mıdır lan? Benim var. Ama onun varmış işte asıl. Destede iki bina üç büyü. Deste çok iyi. Atak X yayında ama o da vurabilecek herhalde bu yıl. Bu asır vurur. Hayır hocam. Alev topu bana harcam. Roket atmayacağım onu. Tam sinirlendim de roket atmayacağım onu. Hayır hayır onu. Hayır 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 hayır. Ben ona roket atmam. Aa, buraya atarım ama. Ho, roketin güzelliğe bakın. Hadi. yirmi saniyede bu maçı çevirebilir miyiz? Hiç umudum yok. Evet. X Y'yi bugün nasıl yarasayla yarasayla savunulur, desteklenir. Daha ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben nasıl oynayacağım? Puh. X Y Ule iki tane vurdu. Çok güzel bir şeydir bu. Canı bir okçu kuleye gidiyor. X Y'yi iskelet krala bakarsan. Ha iyi, iskelet kraldan daha iyi bir şeye baktınız. Bomba kulesi bomba at. Lan iyi tamam ya. Hypnos'un bombacısı maç çeviriyor. Bizimki okçu çekiyor. Bu da benim çok sinirimi bozan bir şey arkadaşlar. Öyle bir sinirim bozuldu ki. Abo, abo, abo. Ya. Neyse iyi oyundu, iyi oyundu. Aa, ben bunu daha ilk maç sanıyorum ha. İkinci maç doğru doğru ya, hafızama tüküreyim. Golem'in taştan bir kalbi var. Aa, biz onu sudan sanıyorduk.
Supercell şuraya oyun taktiği ver. Yeminle kafayı sıyıracağım ya. Evrim. Evrim var. Aa büyücü. Olsun, evrim evrimdir. Arkadaşlar sonunda destemize evrim geldi. Sonunda destemize evrimi var. Yaşadık. Sanki evrimle maç kazanabilecek gibi konuşuyorum ya bir de böyle. Tam gülmelik. Eyvah, yanlış attım fıçıyı. Ha, bu kadar iksir harcamak yeter bence. Ya onun fıçı antisi varmışsa. Tamam hadi ya, yavru ejderin de mi var? Neyse biz oraya yavru ejder şey olana kadar bayağı vurduk. Aa bende de yavru ejder varmış. Daha yeni fark ediyorum. Büyücü evrimine şaşırmaktan. Ya destede büyü var. Aynen büyü büyü. Destede bina var. Bina domuzcuklara anti olsa keşke. Ama değil. Evet, onu harcadığı iksire bak. Bir de savunuyor. Bir iksirle dört iksirlik. Aa mavi bereli o. E. Yaşasın, kurtuldu. Ya tövbe tövbe. Kartopu. Evet. Ben buna nasıl vuracağım acaba? Onun bana vurduğu hasar benim ona vurduğum hasar. Benim gösterdiğim şey iyi iyi vurduk. Bayağı vurduk.
Yemek zamanı.
Tamam. Video çekiyorum.
Tamam, yemekten sonra devam edersin.
Hayır, durduramam.
Babam geliyor.
Tamam, kapat kapıyı. Evet, devam. Hadi büyücü bir kere vurduğu çok iyi. <laughs> Ya yavru ejderisinin alev bat. Bence en iyi hamlesi alev topuydu ya. Abi daha X ikiye var ya. Evrimli büyücünün de dönmesinin. Aa cadısı var daha. Lan cadım vardı. Niye bütün maç atmadı? Bütün maç atabileceği cadısı varmış, atmamış. Kanka bir saniye yüzünden kule gitti ya. Ben bile gıcık oldum burada. Oha ordu çekti. Onun kulesi gitti diye o da benim kuleyi alıyor. Mantığa bak. Ya çocuk zeki olanı yapıyor. Benim gibi mallık yapmak yerine oynuyor. Efsoleri, Efsoleri. Kule gitti zaten, kule gitti. Kule gitti arkadaşlar. Kuleye de gitti. Maç gitti mi bilmiyorum ama kule gitti. Şu an kendisi önde. Bana üç taç çekmeye çalışırsa kulesini alabilirim. Ve galiba da öyle yapacak. Yok, öyle yapmayacakmış. Olsun, büyücü desteği.
Neyse. Mavi Bereli O'ya tek yemiş gibi oldu. Ama aslında tek yemedi. Hop hadi iskeletler. İskelet umudum var. İskeletlerden umudum var. Hadi arkadaşlar iskelet, iskelet, iskelet. La iskeletler ölmüş. Ben yarım saattir iskelet diye bağırıyorum ya. Oğlum Goblin kafesinin canını göremedim lan. Oğlum Goblin kafesinin ciddi ciddi canını göremedim. Böyle iş olur lan. Ben istesem şu an kuleyi alabiliyorum. Değil mi? Alamıyormuşum. Neyse boş verin arkadaşlar. Ya Yıldırım'ı benim kadar kötü adam biri yok bu dünya. Lan Yıldırım'ı düzgün atsam belki kazanacağım ya. Ama kazanamadık. Çok yüksek ihtimal. Oraya kar top atmazsın. Alev topu at. İyi oyundu. Arkadaşlar iki bir o yendi. Hocam. Hadi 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 hoca. Şöyle tebrik edelim. Hadi arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.